Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Kırmızı Başlıklı Kız masalını okuyacağım. İyi dinlemeler olsun. Kırmızı Başlıklı Kız annesiyle beraber bir kulübede yaşarmış. Kırmızı bir pelerin giydiği için onu tanıyanlar küçük kıza Kırmızı Başlıklı Kız dermiş. Bir sabah Kırmızı Başlıklı Kız büyük annesine yemek götürmek için yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleyerek yürürken yemek sepetinden gelen kokuyu alan kurt küçük kıza yaklaşmış.
O sepetin içindekilerden biraz bana verir misin küçük kız?
Kırmızı başlıklı kız, "Olmaz, bunlar büyük anneannem için," demiş. Kurt sevimli bir ifade takınmış.
O zaman sana yardım etmeme izin ver, kırmızı başlıklı kız.
Bu teklifi de reddetmiş. Küçük kızı kandıramayacağını anlayan kurdun aklına başka bir fikir gelmiş. Kırmızı başlıklı kıza veda edip büyük annenin evine gitmiş. Sesini inceltip büyük anneye kırmızı başlıklı kız olduğunu söylemiş. Büyük anne kapıyı açınca yaşlı kadını bağlayıp dolaba kapatmış. Az sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış.
Büyük anne, benim kırmızı başlıklı kız, sana yemek getirdim.
Kurt büyük annenin kıyafetlerini giyip yatağa yatmış. Sesini büyük annenin sesine benzeterek
Kapı açık yavrucuğum
demiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin sesindeki farklılığı fark etmiş.
Büyük anne, sesine ne oldu? Çok kalın çıkıyor.
Kurt hafifçe <coughs> öksürerek
Biraz üşütmüşüm
diye cevap vermiş. Küçük kız büyük anneye yaklaşmış.
Kolların da uzamış.
Kurt yine küçük kıza cevaplamış.
Sana da sıkı sarılabilmek için.
Kırmızı başlıklı kız büyük annesindeki tuhaflığı sezmiş ve kapıya doğru gitmeye başlamış. Kurt kırmızı başlıklı kızın kaçacağını anladığı için kapıya doğru sıçramış.
Sen çok akıllı bir kızsın
demiş.
Hiçbir yalanıma inanmadın. Sepeti bana ver
demiş. Kırmızı başlı kız korkuyla bağırmış. Kurt kırmızı başlı kızı kovalamaya başlamış.
Sadece sepeti
Diye kükremiş. Küçük kızı sonunda yakalamış ve onu da bağlayarak dolaba büyükannesinin yanına kapatmış. Ardından sepeti açarak kendine bir ziyafet sofrası hazırlamış. Tam yemeğe başlayacağı sırada kapı çalmış.
Büyük anne, iyi misin? Benim komşun avcı. Çığlıklar duydum. Seni merak ettim.
Kurt tekrar büyükannenin kıyafetlerini giymiş. Yatağa yatıp üstünü örtmüş. Sesini inceltip
Ah, iyiyim avcı evladım. Uykumda kabus gördüm. Çığlık atarak uyandım. Onu duydun herhalde.
Diye seslenmiş. Avcı büyükannenin sesindeki tuhaflığı fark etmiş. Kapıyı açıp içeri girmiş. Yatağa yaklaşmış.
Büyük anne, iyi misin? Biraz tuhaf görünüyorsun.
Demiş. Kurt yüzünü saklamaya çalışarak
Biraz üşütmüşüm.
Demiş. Avcı durumu anlamış ve kurdu bayıltmış. O sırada dolaptan kırmızı başlıklı kızın ve büyükannenin sesleri gelmiş. Sonra dolabı açmış, büyükannenin ve kırmızı başlıklı kızın iplerini çözmüş. Kırmızı başlıklı kız ve büyükanne avcıya teşekkür etmişler, birbirlerine sarılmışlar. Sevgili çocuklar, masalımız burada bitmiştir. Tekrardan başka bir masalda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.